Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Meteoroloji'nin yayınladığı hava durumu tahmin raporuna göre, Karadeniz iç kesimleri ve Doğu Anadolu ile Sivas ve Yozgat çevrelerinde karla karışık yağmur ve kar yağışı beklenirken, birçok ilde de sağanak yağışların etkili olması bekleniyor. Hava sıcaklığının, batı kesimlerde 2 ila 4 derece artacağı, diğer yerlerde hissedilir derecede, 5 ila 12 derece azalacağı tahmin ediliyor. Rüzgarın, ülke genelinde kuzeyli yönlerden orta kuvvette, Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ile Güneydoğu Anadolu'nun kuzeyinde kuzeyli yönlerden kuvvetli ve zaman zaman kısa süreli fırtına, 60 ila 100 km/s esmesi bekleniyor. İstanbul, Çanakkale, Bursa, Bilecik, Düzce, Manisa, Balıkesir, Kocaeli, Kütahya yağışlı geçmesi bekleniyor. Meteoroloji'den son dakika sağanak ve kar yağışı uyarısı. Yoğun kar yağışı uyarısı, yağışların, Van, Hakkari, Muş ve Bitlis ile bu gece saatlerinde Malatya ve Elazığ çevrelerinde kuvvetli karla karışık yağmur ve yoğun kar şeklinde olması beklendiğinden ulaşımda aksamalar, buzlanma gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır. Kuvvetli yağmur uyarısı, yağışların, Doğu Karadeniz kıyıları, Ordu, Osmaniye, Hatay, Kahramanmaraş, Siirt, Şırnak, Kayseri ve Niğde çevrelerinde kuvvetli yağmur ve sağanak şeklinde olması beklendiğinden yaşanabilecek olumsuz şartlara karşı, sel, su baskını, ulaşımda aksamalar, dikkatli ve tedbirli olunmalıdır. Meteoroloji'den son dakika sağanak ve kar yağışı uyarısı. İşte il il hava durumu raporu. Kuvvetli rüzgar uyarısı, Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ile Güneydoğu Anadolu'nun kuzeyinde kuzeyli yönlerden kuvvetli ve zaman zaman kısa süreli fırtına, 60 ila 100 km/s, bu akşam Marmara'nın batısı ve Kuzey Ege kıyılarında kuvvetli, 40 ila 60 km/s olarak esmesi beklendiğinden, yaşanabilecek olumsuzluklara karşı, ulaşımda aksamalar, çatı uçması, direk devrilmesi ve benzeri, dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir. Meteoroloji'den son dakika sağanak ve kar yağışı uyarısı. İşte il il hava durumu raporu. Çığ uyarısı, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ile Doğu Anadolu'nun güneydoğusunda yüksek kar örtüsü bulunan dik yamaçlarda çığ oluşma tehlikesine karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir.